Doğrusal atom yoğunluğuna benzer şekilde düzlemleri de yoğunlukları üzerinden değerlendirebiliyoruz. Düzlemsel yoğunluk dediğimiz zaman hatırlarsanız doğrusal yoğunluğa dy demiştik. Bunu şöyle dz göstereyim. Düzlemden bahsettiğimiz anlaşılsın. Düzlemsel atom yoğunluğu dediğimiz zaman bir düzlem üzerindeki alanın atomlar tarafından kaplanan kısmını kastediyoruz. Yani diğer bir deyişle bunu bir formül olarak ifade etmek istersek bir düzlemin toplam alanını alıyoruz. Ve bu alanın atomlar tarafından kaplanan kısmına bakıyoruz. Yani atomların kapladığı alana. Yeni birkaç örnek çözelim isterseniz daha rahat anlaşılacaktır. Örneğin hacim merkezli kübik yapıya bakalım. Ve buradaki 1, 0, 0 düzleminin atom yoğunluğunu hesaplamaya çalışalım. Burada eksen sistemini göstermiştik. X, Y ve Z olmak üzere. Dolayısıyla eğer elimizdeki düzlem X'i 1'de Y ve Z'yi sonsuzda kesiyorsa 1 bölü 0 sonsuz yapar çünkü. Buradaki ön yüzeyden bahsediyoruz demektir. Bunun yoğunluğunu hesaplamak için isterseniz bu düzlemi şuraya aktaralım. Şöyle bir kare çizelim. Nasıl bir atom dağılımı olacak bu yüzey üzerinde? 4 tane burada atomlar, 4 tane atomun 8'de 1'i. Tabi alan cinsinden düşününce artık burada daireler varmış gibi düşüneceğiz. Yani şu şekilde yapayım. Örneğin atomlar böyle konumlanmış vaziyetteler. Biz sadece bu kısmı dikkate alacağız. Burada da benzer şekilde bir atomun, artık bir dairenin diyelim, 4'te 1'lik bir kısmı yer alıyor. Ve bu daireler birbirleriyle en azından bu düzlem üzerinde temas halinde değiller. Çünkü ortada da bir atom var. Ve bu ortadaki atom bu dört köşedeki atomları birbirinden birazcık olsun ayırıyor. Her bir kenarı A bu karenin, onu biliyoruz. Ve hacim merkezli kübik yapıda kenar uzunluğunu atomların yarıçapı cinsinden 4R bölü kök 3 olarak ifade ettiğimizi de biliyoruz. O zaman isterseniz bu değerlendirme üzerinden düzlemsel yoğunluğu nasıl hesaplayabiliriz? Bir bakalım. Düzlemsel yoğunluk. İlk olarak düzlemin alanına bakacağız.
O da tek bir kenar uzunluğu A olduğuna göre alanı A kare olacak. Yani bu ifadenin karesini almamız gerekecek. O da 16 R kare bölü 3 olacak. Şimdi üst tarafa bakalım. 4 tane dairenin dörtte biri yer alıyor. Bildiğiniz gibi bir dairenin alanını pi r kare ile yazıyoruz. Bunların her birinin dörtte biri olduğuna göre ve 4 tane çeyrek daire olduğuna göre tam bir daire olduğunu anlayabiliriz. Yani burada da pi r kare diye bir ifade olmuş olacak. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman r kare terimleri sadeleşecek ve sonuç olarak düzlemsel yoğunluğu bu 1 0 0 düzlemi için 3 pi bölü 16 olarak hesaplamış olacağız. Oldukça basit bir değerlendirme. Bir örnek daha çözelim. Böylece anlaşıldığından emin oluruz. Biraz daha karmaşık bir düzleme bakalım. Bu sefer YMK'dan bir örnek verelim. Yüzey merkezli kübik yapıda 1 1 0 düzlemine bakalım. 1 1 0 düzlemi x'i 1'de, burası x ekseniydi. X'i 1'de kesecek, y'yi de 1'de kesecek. Yani burada. Z'ye ise paralel konumlandığına göre, yani z'yi sonsuzda kestiğine göre buradaki düzlemden bahsediyoruz demek. İçeride kalan bu diagonal boyunca ilerleyen düzlemden bahsediyoruz. O düzlemi de isterseniz buraya aktaralım. Bu sefer kare değil, dikdörtgen bir düzlem olacak elimizde. Çünkü artık bunun kenar ölçüleri eşit değil. Buradaki mesafe, yani bu uzunluk kübün kenarına denk geldiği için A değerinde olacak. Bu dikdörtgenin uzun kenarı ise buradaki düzlemde bu diagonal uzunluğa denk geldiği için A kök 2 değerine sahip olacak. Buradaki atomları göstermek istersek şimdi yine köşelerde artık bunları bir daire olarak ele alacağız. Her bir atomun dörtte biri yer alacak. Her bir dairenin şöyle dörtte biri yer alacak. Bunların arasında birer tane şöyle bir atom yer alıyor. Bildiğiniz gibi üst yüzeyinde. Dolayısıyla bunun da yarısı bu düzlem üzerinde. Diğer tarafta da benzer bir simetri göreceğiz. Ve diğer yüzeydeki atom nedeniyle bunlar bu tarafta temas halinde olmayacaklar.
Dolayısıyla 4 tane 1 bölü 4'lük daire görüyoruz burada. 1 bölü 4. 2 tane de yarım daire görüyoruz. O zaman bu düzlem üzerindeki daire sayısını burada 4 tane 1 bölü 4'ten bir daire, 2 tane de yarım daireden toplam 4 daire olarak değerlendirebiliriz. O zaman düzlemsel yoğunluk 2 tane daire var. Bunların her birinin alanı pi r kare. Bir de düzlemin alanına bakalım. A çarpı A kök 2, A kare kök 2 olacak. A'yı da böyle yazmıştık. 2 kök 2'nin karesini alırsak 8 r kare kök 2 olması lazım. Buradaki alan, düzlemin alanı da. Burada yine bir sadeleştirme yapabiliriz. Buradaki r kare terimleri sadeleşecek. Buradaki 2 ve 8 sadeleştiğinde burada 4 kalacak. Sonuç olarak yüzey merkezli kübik yapıda 1 1 0 düzlemi için atom yoğunluğunu pi bölü 4 kök 2 olarak hesaplamış olacağız. Bu da doğrusal atom yoğunluğu gibi oldukça basit bir değerlendirme.